Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu zor günlerimizde koronavirüsle yaptığımız mücadelede e, rutinde vermiş olduğumuz risk ve kriz yönetimi dersimizin e, daha fazla anlam kazanmış olduğu bu günlerde hepinize kolaylıklar diliyorum. E, evlere kapandık diye düşünmeyin. Bakın eğitimi e, ve bilgilendirmeyi sizin ayaklarınıza kadar mümkün olan e, kısıtlı şartlarda e, mümkün olduğu görüntülerimizde sizlere vermeye gayret göstereceğiz. Herkesin anlayacağı bir dilde bir video olacağı için ortak noktada buluşabileceğimizi düşünüyorum değerli arkadaşlar. Her zaman risk ve kriz yönetim derslerinde oldukça hayata geçmiş vakalardan, örneklerden inceleyerek, üzerinden bu örneklerin giderek dersimizi veriyorduk ama şimdi sanırım milletçe hepimiz risk nedir, kriz nedir çok iyi anladık. Bu olumsuz şartların bize tabii ki bu şartlar geçtikten sonra olumlu katkıları da olacak. Çünkü artık herkes, hepiniz risk nedir, olasılık nedir, tehlike nedir, e, bilinmezlik soru işaretleri nedir çok güzel biliyor olacaksınız. Ve kriz nedir çok iyi öğrendiniz. Artık Z kuşağının bu konuda hiçbir bilgisi yoktu. Olumsuz şartlarda yaşamamışlardı. Yani iki bin yılından sonra doğmuş olan kardeşlerimizden bahsediyorum. Ama artık onlar da bunun anlamını çok iyi anladılar. Özgürlükleri kısıtlandı. Hepimizin özgürlüğü kısıtlandı. Ve daha çok hayatımızı yönetmeye vakıf olacağız bu saatten sonra. Daha güçlü bir Türkiye olacağız bu saatten sonra. Daha bilinçli bir Türkiye olacağız. Artık hiçbirimiz için hiçbir şeyin e, ayaklarımız altında serilen bir lüks makamlarda olmadığını, hepimizin eşit olduğunu, dünyadaki bir durumdan e, kendimizi soyutlayarak yaşamamızın imkansız olduğunu, dolayısıyla dış çevreye çok bağımlı olduğumuzu, dış çevreden bağımsız kendi egolarımız doğrultusunda hayatımızı devam ettiremeyeceğimizi artık çok iyi öğrendik ve daha da profesyonel bir şekilde öğrenmiş olacağız. Tabii ki bu nasıl olacak? Hayatımızı çok iyi bir şekilde idare ederek, yöneterek, birlik, beraberlik içerisinde genç yaşlı demeden, makam mevki demeden, şudur budur demeden, kavga etmeden başlayacak güzel günlerin aslında olumsuz şartlarda da olsa temelinin atıldığı bir dönem yaşadığımızı düşünüyorum. Ee, ve evlerimizde e, artık ne kadar kalacaksak bilemiyoruz. Daha elektronik, daha uzaktan eğitime hakim, daha beynimizin hemen hemen her kesimin bu kanallara, sistemlere açık olacağı, daha fazla kitap okuyacağımız bir dönem başladığını düşünüyorum. Hayırlı olsun diyorum. Peki bu dönem risk ve kriz yönetimi ile alakalı bu bir, bir buçuk aylık süreçte nelerden bahsettik? Risk nedir, kriz nedir, alt kategorileri nelerdir? Kısa bir özet geçmek istiyorum size. Herkesin anlayacağı bir dilden.
özet geçmek istiyorum. Tabii birazcık daha mesleki olarak havacılıkla alakasını kurarak, e, birazcık da günümüzdeki en önemli olay olan, vaka olan, örnekleme olan koronavirüse bağlayarak daha kolay anlayacağınız bir dilde size bilgilerimi aktarmak istiyorum. E, bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve abone ol tuşunun yanındaki zile basmayı lütfen unutmayın demeyeceğim. Çünkü herkes onu söylüyor. Siz zaten beni seviyorsanız bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basacaksınızdır. Beğenmediyseniz bir daha beni izlemeyeceksinizdir. Eğer beğendiyseniz de emeğime, size ayırdığım vakite olan saygınızdan dolayı bence abone olacaksınızdır. Ne kadar çok abone olursa o kadar çok canlı yayın hakkım olacak. Dolayısıyla sizlere daha fazla zaman ayırabileceğim. Benim de vizyonumda, hedefimde koronavirüse karşı bin abone ve dört bin tıklama var. Bu size bağlı. Tıpkı koronavirüsün yayılmamasının size bağlı olduğu gibi. Ben size güveniyorum. Abone olacaksınız e, ve bütün videolarımdan gerek derslerimle alakalı, e, kısaca özetle beni ben yapan her şeyle alakalı, yeri geldiği zaman motivasyonla ilgili, yeri geldiği zaman davranış bilimleriyle ilgili, e, verdiğim bütün derslerle ilgili ve en sonunda tabii ki bunalmamanız için çok sevdiğim ve geçmişimde de ilgilendiğim dansla ilgili ve son zamanlarda da zumba dansı ile ilgili evde hareketsiz kalmamanız için doldurmuş olduğum dans videolarıyla da motivasyonunuzu sağlayarak ilerleyeceğimizi düşünüyorum. İnşallah yanılmam. Şimdi yavaş yavaş dersimize giriş yapalım. Bir yandan da uzaktan eğitime de alakalı bir şeyler yapacağım burada bilgisayardan. İki işi bir arada yönetmeye çalışacağım. O yüzden şimdi tuşa basıyoruz ve dersimize başladık. Evet değerli arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Kısıtlı imkanlarımız doğrultusunda mümkün olduğu kadar size sesimle, kanalımda da görselliğimle dokunmaya çaba sarf edeceğim. Bu zor günleri inşallah birlikte atlatacağız. Şimdi dersimize havacılıkta risk yönetiminin ne demek olduğuyla başlamak istiyorum. Havacılıkta risk yönetimi dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen neydi? Hatırlayalım. Size ne demiştim? Kağıdınızı, kaleminizi hazırlayın benim videolarımı izlerken. Havacılıkta risk yönetimi ile ilgili en önemli maddemiz emniyet. Tıpkı şimdi hayatımızı emniyet altına almaya çalışmamız gibi. İşte bir takım önlemler alıyoruz. Elimizi çok fazla sabunla yıkamak gibi, kolonya sürmek gibi, dokunmatik noktalara elimize, yüzümüze ve etrafa dokunmamaya çaba sarf etmek gibi, yaşlılarımızdan uzak kalmaya çalışmak gibi, dışarı çıkmamaya çalışmak, çıktığımız zaman da bir metrelik mesafeyi korumak, öksürmemek, hapşurmamak ya da bunları çeşitli önlemlerle almak gibi bir sürü emniyetle alakalı e, aktiviteler içerisindeyiz biliyorsunuz son zamanlarda. Peki havacılıkta e, bunu nasıl olmalı derseniz biz bunu şu şekilde tanımlıyoruz. Havacılıkta risk yönetim sistemi diye bir sistem var arkadaşlar. Yani bir sistemi e, yönetmeniz gerekiyor. Peki bunu havacılık söz konusu olduğu zaman nerede e, bu sistemi yöneteceğiz? Birincisi tabii ki her zaman olmazsa olmaz uçuş operasyonlarında yöneteceğiz. İkincisi uçuş operasyonu yer operasyonundan bağımsız olmayacağı için yer operasyonlarından yöneteceğiz. Üçüncüsü her zaman ihtiyacımız olan mühendislerimiz havacılık mühendisliğinde e, emniyet kurallarına bakmamız gerekiyor. Ve tabii ki her zaman yine bir entegrasyon içerisinde olmazsa olmaz bakım faaliyetlerinde e, emniyet kavramına dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü yüksek emniyet performansı seviyesine ulaşabilmek için tüm risklerin hayatımızda ya da havacılıktaki tüm risklerin usul ve kurallara uygun yönetimine biz havacılıkta risk yönetimi yüksek emniyetin sağlanması diyoruz. Buna bağlantılı olarak koronavirüsle de ilgili mutlaka ve mutlaka değerli arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Bizim e, kurallara, talimatlara, Sağlık Bakanlığı'nın talimatına başta olmak üzere e, yazılı olan koronavirüsle ilgili makalelerden veya Çin faktörlerinden e, kaynağı belli olan kaynakçalara inanarak usullere göre hareket etmemiz gerekiyor. Bunu niçin yapmamız gerekiyor? Bir, üretimin aksamaması için, iki, koruma için. Risk dediğimiz zaman niçin risk almalıyız sorusunun cevabını bir tahterevalli gibi düşündüğünüzde birincisi üretimi, ikincisi korumayı dengede sağlamamız gerekiyor. İşte bu yüzden bazen hani şu anda iki bin yirmi yılındaki koronavirüs vakasında Türkiye'de şu konuşuluyor biliyorsunuz. Neden sokağa çıkma yasağı ilan edilmiyor? Bir an önce ilan edilsin. Edilmeli mi? Edilmemeli mi? İşte sorunuzun cevabı bu. Sokağa çıkma yasağının ilan edilmesi de bir risk olacağı için o riski almak noktasında çok stratejik bir karar vermek gerekiyor ki bu da stratejik yönetim dersinin konusu. Orada anlatacağımız bir konu. Dolayısıyla niçin risk almalıyız sorumuzun cevabı üretim ve korumayı dengede tutmamız için. Peki bu risk nedir? Risk kısaca aklımızda ömür boyu kalması gereken tanımıyla belirsizlik anında karar almak demektir. Belirsizlik anında karar almak demektir. Yani Hayatımızın herhangi bir tarafında veya havacılıkta bir soru işareti varsa bir bilinmezlik var demektir, bir belirsizlik var demektir. Örneğin şu anda ülkemizde koronavirüs vakasında iki bin yirmi Mart ayında bu virüs hayatımızı ne kadar etkileyecek, ne kad-, ne zaman bitecek, bitecek mi, bitmeyecek mi, iki ay mı, iki hafta mı, bir sene mi bilmiyoruz. Bir belirsizlik var. İşte o zaman bizim hayatımızda bir risk var demektir. Peki biz bu riski nasıl yönetebiliriz? Yönetim fonksiyonlarına biraz değinmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Birincisi karar vermemiz gerekiyor. İkincisi stratejilerimizi belirlememiz gerekiyor. Üçüncüsü bu stratejileri uygulayacak taktiklerimizi belirlememiz gerekiyor. Ve bunun için kadro yetkili mercilerden en üst seviyede kurullar, komiteler kurup, e, bir kadro kurmamız gerekiyor. Ve belirlenecek politikaları uygulamamız gerekiyor. Daha sonra koordinasyonu sağlamamız gerekiyor. Ve sonucu da kontrol, denetim yapmamız gerekiyor. Bu arada on beş dakikada bir su içmemiz gerekiyor. Sanırım siz de suyunuzu içmişsinizdir. Evet değerli arkadaşlarım, birazcık yönetime de, e, parmak bastık. Şimdi hepinizin kendisine bir ayna tutmanızı rica ediyorum. Bu aynayı nasıl tutacağız? Keşke yanıma ayna getirseydim. Ee, <laughs> şakalar da devam edecek tabii ki. Yaşamımızda kaybettiklerinizden korktuklarınız. Lütfen kağıdınızı kaleminizi alın ve şu anda teste başlıyoruz. Bekliyorum sizi. Kağıt kaleminizi alın lütfen. Aldınız mı? Bekliyorum. Herkes kağıdını kalemini alsın. Benim videolarımı izlerken lütfen ajandanız, kağıdınız, kaleminiz yanınızda olsun. Şimdi bir çalışma yapacağız sizlerle. Yaşamınızda kaybettiklerinizden korktuklarınızı kısaca bir, iki, üç, dört, beş yazıyorsunuz. Hayatınızdaki şu andaki belirsizlikleri yazmanızı rica ediyorum sizden bugün itibarıyla. Ve, e, yaşamdan beklediğiniz olumsuzlukları yazmanızı istiyorum. Olumsuzluklar artık çok kolay çünkü koronavirüs konu başlığımız. Ama tabii sadece o değil, diğerlerini de yazabilirsiniz. Ve vazgeçebilecekleriniz, vazgeçemeyeceklerinizi yazmanızı istiyorum. Yani annenizden, babanızdan, çocuğunuzdan, yaşlı genç ailenizin herhangi bir bireyinden vazgeçebilir misiniz? Bir an kendinize şöyle bir düşünün. Vazgeçebilir misiniz?
Bu çok önemli. Riski belirlemek için, riski anlamak için bu vazgeçebileceklerinizi kaydetmeniz çok önemli. Peki risk aldığınız davranışlarınızı farkında mısınız? Özellikle şimdi Türkiye'de gençlere çok yükleniliyor ama ben diğer İstanbul, İzmir, Ankara gibi büyük şehirlerin dışındaki şehirlere de seslenmek ve yüklenmek istiyorum. Onlar İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den e, güneylere inerek riski kendilerinden uzaklaştırdığını zannederken buradan taşıyıcı bir rolle oraya virüsleri nakletmiş olabilirler. Burası çok önemli. Peki risklerde sizi etkileyen faktörler nelerdir? Yani benim annem yok, babam yok, ben gayet rahatım, eve de mikrop taşımam deyip dışarılara çıkıyor musunuz mesela? Burası çok önemli. Evet, şimdi bu çalışmayı kendi başınıza yaptığınızı düşünüyorum veya yapacağınızı düşünüyorum. Ee, tehlikeli veya riskli bir durum hayatınızda varsa, kendinizi tehlikede hissettiğiniz durumlar nelerdir? Kendinizi emniyette ve güvencede hissedebileceğiniz durumlar nelerdir? Sizi acil duruma sokabilecek konular, hususlar nelerdir? Lütfen bunları e, düşünün ve lütfen kağıt ve kalemle birlikte cevaplarını yazın. Özellikle en sonda sorduğum soru çok önemli. Şu an sadece bir eğitimde değilsiniz, size koçluk da yapıyorum. Bundan lütfen faydalanmanızı rica ediyorum. Sizi acil duruma sokabilecek konular nelerdir? Evet, ben şu an çok iyiyim ama birden boğazıma yumurta gibi bir şişlik saplandı, nefes borum tıkandı, birden ateşim çıktı, eyvah gibi bir şey söz konusu olduğu zaman da şu andaki rahatlığınızda olabilecek misiniz? Bunu lütfen düşünmenizi rica ediyorum. Bunun akabinde şöyle bir çalışma yapacağız sizlerle. Bir kriz senaryosu yazmanızı istiyorum sizden değerli arkadaşlar, öğrencilerimiz, dostlar. Mesela yarın hayatınızda neler olabilir? Bir tahmin edin. Yarın hayatınızda neler olabilir? Yarın yine sağlıklı bir şekilde uyanacak mısınız? Ya da çevrenizdekiler sağlıklı bir şekilde uyanacak mı? Ya da sizi bekleyen acil bir telefon olacak mı? Ya da hastanede çalışmakta olan eşiniz, kocanız, hemşire olan, eczacı olan, doktor olan yakınınızdan bir telefon alıp onun da hastalandığını öğrenecek misiniz? Lütfen bunu ayrıntılı olarak ve üç yüz altmış derece çevrenizde beyninizi döndürerek düşünmenizi istiyorum. Ve ikinci sorumu soruyorum size. Yarın bugüne benzeyecek mi? Benzemeyecekse neden benzemeyecek?
Yarın bugüne benzeyecek mi? Şunu unutmayalım, bu koronavirüs hayatımıza geçtiğinden beri bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu virüs olayı kapandığı zaman pek çok sistemde değişiklik olacak. Bunun beyin jimnastiğini, fikir jimnastiğini, düşünme jimnastiğini yapmanızı rica ediyorum sizden. Peki yarın ne tip bir kriz çıkabilir? Hangi konularda kriz çıkabilir? Bunu da lütfen düşünelim. Siz bunları not ede durun. Siz not ettiğiniz kriz maddelerine karşılıklı hazırlıklı mısınız? Bunu da kendinize sorun. Hazırlıklı değilseniz neden hazırlıklı değilsiniz ve nasıl hazırlıklı olabilirsiniz? Evet, buradan yola çıkarak şimdi size bir ödev vermek istiyorum. Lütfen bir havayolu şirketini düşünün ve olası çıkabilecek havayolu şirketinin içerisindeki krizleri bir değerlendirin, bir masaya yatırın. Gerek beyninizde, gerek kağıt kalemlerinizde, ajandalarınızda ve kendi hayatınızda çıkan krizlerin tarihsel gelişiminden destek alarak bir paragraflık bir kriz senaryosu yazmanızı rica ediyorum sizden değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bu sorularım da ZÜLAL GÜNAL tarafından üretilmiş orijinal sorulardır. O yüzden e, paylaşmakta sakınca bulmuyorum. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Benim verdiğim emekler elbet Allah tarafından e, değerlendirilecektir diye düşünüyorum. E, biraz da havacılık kanadına değinecek olursak, havacılıkta emniyet hatalarının önemi nelerdir diye bir soruyla başlamamız lazım. Havacılıkta emniyet ve hataların yönetebilmesi için değerli dostlar, tehlikelerin ve risklerin belirlenmesi gerekir. Yani yazılı olması gerekir. Olası riskler, olası tehlikeler başlığı altında ciddi bir çalışma gerekir. Bu tanımlamaya ve belirlemeye göre ne kadar ve hangi riskleri alabiliriz ve ne kadarını yok edebiliriz? Bunu belirlememiz çok önemlidir havacılıkta. Bu belirlemenin yapılabilmesi o işletmenin sahip olduğu bütün sistemlere bağlı ve entegrasyon bir şekilde olacaktır. Bu sistem risk yönetim sistemidir. Yani şu anda koronavirüsle de ilgili evinizin içerisinde bir sistem kurmanız lazım. Nedir bu? İşte kapınızın hemen ağzında bir çamaşır suyu, kapınızın hemen ağzında bir e, kapıdan gelecek olası bir insan geçtiği zaman e, paspas yapacak bir paspas, tuvalette ayrı bir paspas, e, işte on beş dakikada bir boğazımızı nemlendirmek tavsiyeler doğrultusunda.
Sürekli bir sıcak su içmeye çalışmak, boğazımızı belki gargara yapmak, ben bunun faydalı olacağını düşünüyorum açıkçası. Gibi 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 özel hayatınızdan örneklerle yola çıkarsak konunun daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Bir sistem kurmanız lazım. Alışverişten geldiğinizde işte bütün poşetleri balkonda iki saat havalandırdıktan sonra içeri almak, içeri aldıktan sonra silmek, ellerimizi hiçbir yere değdirmemek, sürekli kolonyalandırmak gibi bunları aklınıza geldiği zaman yapacağınız değil, gözünüz gördüğü zaman yapacağınız değil, bir sisteme bağlamanız. Yani her odada bir kolonya olması, her odada bir su olması gibi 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 üretebileceğimiz bir sistemden bahsediyorum. Peki havacılıkla alakalı kuracağımız bu sistem, bu risk yönetim sistemi nasıl olmalı? Tabii ki deneyimlerden, başarılı emniyet yönetiminde dikkat edilmesi gereken özelliklerden kurulacak bir sistem olmalı bu. Risk yönetimi kaynağını e, belirtebileceğimiz, kafadan atmasyon olmayacak, belirli kaynaklardan ve geçmişteki e, olası vakalardan ders alacağınız bir sistemden bahsediyoruz. Etkili çözüm önerilerini sunacağınız bir sistem bahsediyoruz. Hata yapılmasını biz e, engellemekten bahsediyoruz. Hata yapılmasını belki e, en aza indirgemekten bahsediyoruz. Hatalar e, emniyet yönetimi sistemiyle yok edilebilir diyoruz. Evet değerli dostlar, değerli arkadaşlarımız, e, bugünkü dersimiz, bugünkü videomuza e, burada son verelim birinci dersimiz kapsamında. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Sağlıklar diliyorum. Lütfen o kırmızı abone ol tuşuna basmayı unutmayınız. Yanında da zile basarsanız videolarımdan zamanında haberdar olursunuz. Ücretsizdir. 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 Öpüyorum değerli arkadaşlar. Sizi önce sizin tedbirlerinize ve tedbirlerinizin arkasından Yüce Allah'ımıza ve bizim birlik beraberliğimize ve bu birlik beraberliğimizi bütün şehirlerimizde yayacağımız güzel uygulamalara emanet ediyorum. Hoşça kalın.